İnsan geriye dönüp baktığında zamanın su gibi geçip gitmesine hep şaşırıyor. Sen şaşırma. Hayal et ve üret ki zaman şaşırsın. Zaman hep geçiyor olacak. Senin hayallerin zamanın ötesinde. Çünkü sen her anın içine hayal sığdıracak kadar güçlü ve cesursun. Düne ve bugüne baktığında yaşadığın ve biriktirdiğin her şey senin yarınını inşa edecek. Hayal kuranlar bilir. Dün seçmiş olduğun, bugün seçiyor olduğun ve yarın seçecek olduğun her şey senin hayallerine bir merdiven. Gözünü yükseklere dikenler tırmanmaktan, çalışmaktan korkmazlar. Tırman tırmanabildiğin kadar. Biz hep yanındayız.